Dumanlar yükseldi, bir ev kullanılamaz hale geldi. Yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü. Burası Erzurum'un İspir ilçesine bağlı Gülhas Mahallesi. Mahallede bir evde yangın çıktı. Küçük bir kıvılcımla başlayan yangın rüzgarın etkisiyle büyüdü. Yükselen dumanlar mahalle halkına korku dolu anlar yaşattı. İhbar üzerine İspir Belediyesi'ne ait itfaiye ekipleri yangına müdahale etti. Çalışma 2 saat sonunda sonuç verdi ve yangın kontrol altına alındı. Can kaybı yaşanmaması teselli olurken yangın evde büyük hasar bıraktı. Jandarma ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı.